Dinleyin konuşması, taziye mesajlarının okunması, cenaze namazının kılınması, cenazenin nakli ve defnedilmesi, saygı atışı, Türk bayrağının şehit ailesine teslimi, törenin sona ermesi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu. Jandarma Uzman Çavuş Ali Rıza Altın, Aksaray ili Ortaköy ilçesi Harmandalı köyünde yirmi Nisan bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde Mustafa ve Şemsi çiftinin altıncı çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğrenimini Ortaköy ilçesinde tamamlayan Jandarma Uzman Çavuş Ali Rıza Altın, on yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Batman İl Jandarma Komutanlığı Özel Harekat Grup Komutanlığı emrinde Jandarma Uzman Onbaşı olarak göreve başlamış. Sırasıyla iki bin bir iki bin altı yıllarında Kastamonu Jandarma Eğitim Tabur Komutanlığı emrinde, iki bin altı yılından itibaren Tunceli Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanlığı emrinde göreve başlayan Şehit Jandarma Uzman Çavuş Ali Rıza Altın,
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Komutanım, şehidimizin değerli ailesi, kıymetli silah arkadaşlarım, değerli basın mensupları ve sevgili Aksaraylılar. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yedi günü Tunceli ili Nazımiye Sülbüstepe bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarınca döşenen mayına basması sonucu vatanı ve ay yıldızı bayrağı uğruna şehit olan Jandarma Uzman Çavuş Ali Rıza Altın'ın şehadet töreni için toplanmış bulunuyoruz.
Ulu Önder Atatürk'ün bu milletin ev, evlatlarının fedakarlıkları, kahramanlıkları için kıyaslanacak örnek bulunamaz. Veciz sözünde belirtildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatanı ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü sağlamak maksadıyla Türk milletinin ve onun ayrılmaz parçası olan Türk ordusunun tarih boyunca göstermiş olduğu fedakarlıklar ve kahramanlıklar tarihe mal olmuştur. Bölücü terör örgütü tarafından gerçekleştirilen bu çirkin saldırılar kahraman Türk milleti ve ordusunu terörle mücadelede göstermiş olduğu azim ve kararlılıktan asla yıldırmayacaktır. Asla taviz vermeyecek olan Türk ulusu karşısında başarısızlığa uğramaya mahkumdur. Türk Silahlı Kuvvetleri olarak kahraman şehidimizin acısını en derinden hissediyoruz. Ancak herkes tarafından iyi bilinmelidir ki acımız mücadele, azim ve kararlılığımızı artırmıştır. Unutulmasın ki bu cumhuriyeti kuranlar bizden çok daha büyük dağdaki son teröristi etkisiz hale getirilinceye kadar ettiği yemine sadık kalarak canımız ve kanımız pahasına mücadelemizi sürdürmekte kararlıyız. Değerli silah arkadaşım, aziz şehidim, ne mutlu sana ki şehitlik mertebesine ulaştın. Seni ebedi başkomutanımızın Türk milletinin yüce ideallerin gerçekleşmesi için kahraman asker evlatları hep önde gidecektir. Veciz sözüne yaraşır şekilde tüm yurtta büyük bir coşku ve heyecanla kutlanan Cumhuriyetimizin seksen dördüncü yıl dönümünde Cumhuriyet Bayramı günü en yüce rütbe olan şehitlik rütbesine uğurlarken ailenin hepinizin, hepimizin ailesi olduğunu vurguluyor. Hatıranın dünya var oldukça yaşatılacağına söz veriyorum. Bölücü terör örgütüne hak ettiği cezanın verileceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Mekanın cennet, ruhun şad olsun. Yüce milletimizin başı sağ olsun. Arz ederim.
Taziye mesajlarının okunması.
Birinci tekbirde Sübhaneke ve Celle Senauke ile beraber, ikinci tekbirde Allahümme salli Allahümme barek, üçüncü tekbirde duasını bilen duasını okuyor, duasını bilmeyen kunut dualarını, Fatiha'yı dua niyetiyle okuyor. Dördüncü tekbirde selam.
Ya da çök. Kılacaksan geç. Ya da çök.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için El Fatiha. Değerli cemaatimiz, istirham edin birkaç cümleyle. Şehitler biliyorsunuz Allah'ımızın Kur'an'ında da ifade buyurduğu gibi onlara ölü demeyiniz. Zira onlar diridirler, siz bilmezsiniz. Elbette ki bu milletin, bu devletin, bu yüce bayrağın ve bu seslerini duyduğumuz ezanlarımız daim olacak. Ve bu milletin birlik beraberliğine kim hangi şekilde, hangi kötü entrikalarla tuzaklar kursa Allah'ın lütfuyla bu yüce millet onun hakkından gelecektir. Ancak bize yakışan sabırla, tahammülle, acısını ta ciğerimizde hissetmemize rağmen buna yapacağımız en güzel iyilik bundan sonra lütfen sizin dualarınız ve sizin fatihalarınız olacaktır. Hepiniz bu şehidimize hakkınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah razı olsun. İnşallah bu şehadetinizle sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber cennette buluşmak üzere şehidimizi Allah'ın rahmet kucağına tevdi ediyoruz. Allah hepimize sabır versin. Hasreten ailesine sabrı cemil.